Başkanım Saygı Tunkara Bey bu Amerika'ya yönelik ticaret yapıyorlar burada.
Evet. Peki, buyurun lütfen.
Diğerleri
Bugün Bangladeş, Gambiya ve Afganistan temsilcilerimiz kentimizdeler. Kendileri ülkeleri adına Expo'da ülkelerini temsilen geldiler ve Nisan ayında açacağımız uluslararası Expo'muzda da bizler beraber olacaklar. Yani Gambiya'nın, Bangladeş'in ve Afganistan'ın kültürlerini, üretimlerini, medeniyetlerini misafirlik edeceğiz inşallah. Ülkelerinin tarihini, kültürlerini beraberce görmüş, izlemiş olacağız. Bu Kahramanmaraş'ımız için, ülkemiz için ve misafir ülkelerimiz için de karşılıklı olarak katma değer, istihdam ve ticaret imkanlarını geliştirecek.
Bugün çok güzel bir tarihi olan Kahramanmaraş şehrinde bulunmanın mutluluğu içerisindeyim.
And more particularly to participate Expo 2023 Kahramanmaraş participation contract signed today.
Ayrıca bugün karşılıklı bir katılım sözleşmesi Expo 2023 için imzalayacağımızdan dolayı da çok mutluyum.
Please accept Bengali Shubhecha,
Bangladeş'ten size getirmiş olduğum Bengali Şuvesa'nın selamlarını kabul buyurunuz.
the best wishes that I have carried for you all from. I take the opportunity to end my gratitude, my sincere gratitude to the Honorable Mayor of Maraş City and government of Turkey for inviting Bangladesh in this great event.
Sayın Başkanım, burada sizinle olabilmemiz adına Bangladeş davetinizden dolayı size ve Türkiye hükümetine derin şükranlarımı sunmaktayım. Bize göstermiş olduğunuz sıcaklık ve misafirperverlik için de ayrıca çok teşekkür ederim. Bu hatıraları, bu güzel hatıraları uzun süre kalbimde taşıyacağım.
For this, I would like to bring government high officials, Chamber of Commerce leaders, reputed business peoples, and also to explore their business with this city.
Ben hükümet yetkililerini, ticaret odasının üyelerini ve saygın iş adamlarını bu şehri tanımaları için buraya getirmek istiyorum. Expo doğa dostu şehir teması. Dolayısıyla ben de bu doğa dostu şehir temasına çok yakın olan Bangladeş jut ve jut ürünlerini Expo 2023 Maraş ziyaretçilerine tanıtmak istiyorum.
The theme of this Expo 2023 is Nature Friendly City. I would like to promote eco-friendly Bangladeshi jute and jute products to the visitors.
Ve şimdiden de Expo 2023 Kahramanmaraş'a her anlamda başarılar diliyorum.
In advance, I wish great success of Expo 20. I also congratulate AIPS and organizers of the Expo Maraş 2023 for excellent choice of horticultural city.
Ve ayrıca AIPH yetkililerine ve Maraş Expo organizatörlerine bu güzel tarihi şehri merkez olarak seçtikleri için tekrar tebrik ediyorum. Ve bu şekilde de konuşmamı bitirmeden önce hepinizi Bangladeş'e istediğiniz zaman bir açık davet olarak görmenizi istiyorum.
To choice horticultural city. I would like to conclude with extending advance and often invitation to you all to visit.
Hepinize teşekkürler.
The Gambia feels greatly honored to participate Horticultural Expo themed Nature Friendly City in Kahramanmaraş.
Gambiya, Kahramanmaraş Türkiye'de doğa dostu şehir temalı bitki eksposuna katılmaktan dolayı çok büyük bir onur duymaktadır.
The Gambia government attached great importance to the Horticultural Expo in Kahramanmaraş.
Ve Gambiya hükümeti Kahramanmaraş'ta düzenlenecek olan bitki eksposuna gerçekten çok büyük bir önem atfetmektedir.
At the Aynı şekilde Gambiya insanlarının en içten şükranlarını da ben size iletmek istiyorum.
Same venue, I would like to give sincere appreciation from people of the Gambia, as I am happy of the Gambia appreciation in this expo forge close ties between Gambia and the world, creating better understanding of each other's society and culture.
Ben Gambiya'nın bu Expo'ya katılımının için çok mutluyum. Bu şekilde her iki ülke, Gambiya ve Türkiye arasındaki bağlar daha da sıcak hale gelecek ve yakınlaşacak. Ve bu şekilde de çok her iki kültürün ve toplumun tanınması açısından ve birbirini anlaması açısından çok daha iyi olacaktır.
This clearly manifested Expo Commission.
Ve biz bunu da Expo Danışma Ofisi olarak açıkça belirtmekteyiz.
I have been fortunate to participate in many expositions around the world over the
Son birkaç yılda dünyada pek çok Expo ziyaretinde bulunma fırsatı bulundum.
past years. I would like to conclude from the bottom of my heart and sincere thanks.
Oralara katılım sağladım ve konuşmamı bitirirken de tüm içten teşekkürlerimi size iletmek isterim.
Last not least, I would like to say once again my biggest appreciation from the smiling coast of Africa, the Gambia, and our from the thank you.
Ve son olarak da Afrika'nın gülen kıyısı olan Gambiya'dan en derin şükranlarımı tekrar kabul etmenizi istiyorum. Teşekkür ederim.
His Excellency Mayor Hanefi Mahçiçek, distinguished delegates,
Sayın Belediye Başkanımız Hanefi Mahçiçek, Sayın Delegeler, Expo 2023'ün organizasyon üyeleri, Sayın Mücahit Bey, basın mensupları, bayanlar ve baylar, hoş geldiniz.
Mr. Mujahid, organizing members of Kahramanmaraş Expo 2023, members of the press. It's a great honor for me to be in Kahramanmaraş today, a city with a bright culture and history.
Harika bir tarihi olan ve zengin bir kültürü olan Kahramanmaraş'ta olmak bizim için büyük bir onur. Bugün bu güzel şehri ziyaret ettiğimiz için kendimizi çok şanslı hissediyoruz.
We are fortunate that today we are visiting this beautiful city. Let me first pay my gratitude to His Excellency Mayor Mahçiçek for his invitation to Kahramanmaraş Expo 2023 and paying the opportunity for us to contribute to the vision of introducing this rich culture and arts to other nations.
Öncelikle Sayın Başkanım Sayın Mahçiçek'e bizi davetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Büyük şükranlarımızı bildirmekteyiz ve bu şekilde de bu güzel şehrin zengin kültürünü ve sanatını diğer ülkelere tanıtması vizyonuyla büyük bir katkı sağlayacaktır 2023 Expo.
I believe Expo 2023 will